Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyifler, her şey yerinde, yolunda değil mi? Süper. Şimdi her zaman akşam video çekmiyorum, farkında mısınız? Şu ışıktan dolayı ben de biraz e, şey oldum. Akşamları da artık video çekebilirim gibi geliyor bana, saatimi iyi ayarlayabilirsem. Çünkü bahsedeceğim şeyler bazen e, önemli oluyor. Sabaha bırakmamak gerekiyor. Şimdi bu mesela tam onlardan bir tanesi aslında. C M Punk'la Roman Reigns'in maçı gerçekten olacak mı? Şimdi WrestleMania'da bunu ister misiniz ya? Yani bunu size sormak lazım. Öncelikle ben size bir soru sorayım. Bir de bir like'ınızı alırım be. Abone değilsen de olursan çok sevinirim. YouTube algoritması böyle işliyor biliyorsunuz ki. Like'ını alırsam şu an hemen bir, iki, üç. Çok teşekkür ederim. Şimdi sana sorum geliyor. Bir de yorum alacağım şimdi senden. Yorum önemli çünkü bu sizin yorumlarınızı okuyacağım burada. WrestleMania'da mesela hangi maçları istersiniz? Main event. Ee, ya standart hep konuşulan nedir? Roman Reigns Rock değil mi? Roman'la Rock artık olsun, bir şekilde bu yaşansın diye ki ben de bunu istiyorum aslında. Ama işin bir diğer gerçeği var. Ee, Cody Rhodes. Cody Rhodes şampiyon olarak gidecek gibi duruyor zaten oraya. Cody Rhodes oraya gidecek. Şampiyon. Rakibi kim olacak? Rock olma ihtimali çok yüksek ama bambaşka bir hikaye işlerlerse bilemiyorum nasıl olur. Şimdi yarın öbür gün Rock geldiği zaman e, Roman'a mı yönelecek yoksa Cody'ye mi yönelecek? Biliyorsunuz ki Raw After WrestleMania, WrestleMania kırkta bütün süreç bittikten sonra Cody e, ringdeydi, Rock geldi. Rock açık açık dedi: "Şampiyon ol ya da olma sende." Bunu bilerek söylediler bu arada. Ya bunu bilerek söylediler. İleriye dönük çünkü bir planımız değişir, bir şey olur, bir sakatlık olur, ıvır olur, zıvır olur falan diye. Bilerek Rock'a bunu şunu söylettirdiler. Evet, Rock Cody'ye gelebilir. Şampiyon ol ya da olma sana geleceğim. Şimdi burada aslında bir kapıyı kapatmış oluyorsunuz. Bu kapı ne? Roman Reigns Rock kapısı değil mi? Bunu kapatmış oluyorsunuz. Kapattınız. Değil mi? Öteki bir kapı açılıyor. Böyle bir süreçte bakarsan ulan Roman o zaman yani Rock olmayacaksa kimle yapacak? E şimdi burada kafanızda soru işaretleri var. Mesela eğer Bloodline hikayesi hala uzuyor olsaydı Roman Reigns ile Solo Sikoa'nın şeflik maçı Ulafala kim kazanırsa o gerçek şef olacak. Bu WrestleMania'da bile yapılabilecek bir maçtı. Ben bunu söylemiştim. Sonra hatta Pro Wrestling Studio'da biliyorsunuz ki şey dedik. Ya öyle yapmayın da yapın bunu Netflix'teki Raw'da dedik ki keza bunu yapacaklar. Aslında şu an konuştuğumuz şeylerin büyük bir çoğunluğu e, bir öngörü olacak. Ya da bir tahmin olacak, öyle söyleyeyim. Çünkü Raw Netflix'te her şey şekillenecek. O, o zamana kadar biliyorsunuz ki şovlar bir tık böyle artık rölantide takılıyoruz ki Noel tatili girmişti araya. Sonra artık işte yine canlı şovlar falan başlayacak ama Netflix'teki Raw bomba olacak. Bir kere daha hatırlatayım arkadaşlar. altı Ocağı yedi Ocağı bağlayan gece Netflix'teki ilk Raw'da ben canlı yayında olacağım. Kick'te olacağım. Haberiniz olsun. Hepinizi bekliyorum şimdiden. Şimdi orada şekillenecek bir şeyler.
Abi kafamız çok karışık. Mesela Cody'ye evet ben isterdim ki Randy Orton gelsin mesela, bir şey olsun ki Randy ile Kevin Owens'ın maçı sanki WrestleMania'da olacak gibi. Ya, tam olarak hikaye öyle gitmeyecek, gitmiyor mu? Değil mi? Ki Cody Rhodes Raw After Mania'da şey e, Netflix'teki Raw'da olacak. Bu belli. Bir şekilde geri dönecek ki fotoğraflar falan çekinmeye başlamış. Boynu sarılı. Yani bu pile driver'dan boynunu sararak kurtuluyor. Yani kimlerin kimlerin kariyerini bitirebilecek e, sakatlıklar, boyun kırılmaları, bir sene uzak kalma ringten falan bu tarz şeyler yaşandı bu sakatlıkta pile driver'la. Ki keza Randy Orton'da muhtemelen Rumble'a falan hazırlıyorlar gibi geliyor bana. Rumble'da bir geri dönüş olabilir Kevin Owens ama yani Randy Orton'la Kevin Owens'ın maçı şu an tam WrestleMania maçı gibi. Feud'u tam WrestleMania maçına gidecek bir feud gibi. Ben o yüzden sanki bir tık onu düşünmeye başladım şu an. E ne olacak ondan sonra? Cody Rhodes boşta kalacak. İşte Cody'ye de Rock mı gelecek acaba diye. Ya çünkü bunu düşünmeye başlıyorsunuz şu an doğal olarak. Çünkü Rock'la Roman olmayacak mı acaba? Rock'ın hiç WrestleMania'da olmayacağı yönünde şeyler falan var. Yok öyle bir dünya. Rock bu WrestleMania'da olacak arkadaşlar. WrestleMania kırk bir Las Vegas Netflix döneminin ilk WrestleMania'sı olacak. Öyle bir dünya yok yani. Şimdi her şeyi bir tarafa bırakın. Öteki tarafa baksanıza ne var? Elinizde C M Punk var değil mi? C M Punk, Seth Rollins var. Şimdi bu C M Punk geri döndüğü zaman ilk motivasyon kaynağı neydi? Benim hayalim WrestleMania Main Event. Bak şampiyon olurum olmam falan demiyor bak. Bu adam kemer falan demiyor bu arada. Ben WrestleMania Main Event istiyorum. Benim hayalim bu diyor. Benim çocukluk, benim gençlik hayalim bu diyor. Ben bununla yaşadım, bununla ölürüm. <laughs> Ve bu WrestleMania Main Event'ini alacağım. Ki keza artık WrestleMania iki gece olduğu için bunu alma durumu da söz konusu. Çünkü birinci gecede bir main event oluyor biliyorsunuz ki. <clears throat> Hani illa WrestleMania'yı kapatan maç o olmak zorunda değil. WrestleMania kırkta bu olacak gibiydi. WrestleMania kırkta C M Punk'la Seth Rollins maç yapacak gibiydi. Ama sakatlık oldu. Rumble'da sakatlık oldu ve oradan yola çıkarak C M Punk'la Drew McIntyre benim hayatımda izlediğim en güzel feudlardan birine e, parmak bastılar. Yani bu muazzam bir şey yani. Ben çok memnun kaldım. Çünkü şöyle bir şey var. Arkadaşlar bu feud'da C M Punk uzun bir süre sakattı. Uzun bir süre aksiyona girmeden ne kadar iyi bir feud işlersiniz biz bunun örneğini gördük. Müthişti. Yani elindeki malzemeyi anca bu kadar iyi kullanabilirdin yani. Ve C M Punk o üç maçta da çok iyiydi. Ben çok çok beğendim yani performansını. Beklemiyordum bu kadar iyi olacağını. Hell in a Cell maçında da iyiydi mesela. İşte harbiden iyiydi. Önceki maçları falan düşündüğüm zaman. Şimdi C M Punk'ın bir WrestleMania hayali var biliyorsunuz ki. Şimdi unutmayın ki War Games'te bu ikili, şu an buradaki gördüğünüz bu ikili takımdı. İşler birazcık farklı bir boyuta taşıyacağım bakın. Bu söylentiler anca ne olursa benim hoşuma gider, bundan bahsedeceğim. Sizin hoşunuza gitmeyebilir. Yani eğer kaçınılmazsa arkadaşlar Roman'la Rock olmayacak. Cody ile Rock, bu hikayeyi biz öyle orada başlattık, biz, biz bir bok yedik diyecek W W E. Biz orada bir şey söyledik. WrestleMania'dan sonra Rock dedi ben sana geleceğim dedi. Biz bunu yapmak zorundayız diye hissediyor ve yapacaklarsa eğer Roman boşa mı çıkıyor?
Seth Rollins C M Punk'ı Raw'da, Netflix'in Netflix'teki ilk Raw'da yapıyorlar zaten. Belki Rumble'da bir finalini yaparlar onun. Bilmiyorum. Ama arkadaşlar, bir şey diyeceğim size. Yani Bloodline, yani şu şeflik hikayesinde finali ya Netflix'te biterse, orada olursa, finali yapılırsa, Roman kazandı diyelim maçı, tamam. Şimdi oradan yola çıkarak Roman Reigns, Seth Rollins, C M Punk'lı bir denkleme giriyorsak eğer, bak bu ilginç olmaz mı sizce? Bence çok güzel olabilir. Yani e, şeyse ama bak bir kere daha söylüyorum. Roman'la Rock olmayacaksın. Ha, şöyle bir dünya var. Bir de yani açık açık şimdi <laughs> bu bunu da bir düşünmemiz gerekiyor. Roman'la Rock o ring içi performans performans çok yüksek bir şey beklemeyin tabi. Ama o maçın büyüklüğü şu an buradaki her şeyden daha büyük. Her şeyden daha büyük. Arkadaşlar, hikaye çizelim sizle. Bir tane çünkü şey okudum böyle, acaba Roman face olur mu falan diye ki çünkü ben onu düşünüyorum. Ya Roman face zaten de. Ee, şu anki Roman face yani baktığın zaman. Ama hala böyle bir günahlarından arınmadı gibi hissediyorum ben. Şimdi C M Punk'la Roman Reigns e, bir tık didiştiler midiştiler. Sonra C M Punk Roman Reigns'e, ya şimdi bizim bildiğimiz C M Punk arkadaşlar, kimse kendini kandırmasın bu arada. C M Punk'ın karakteri öyle bir karakter ki yarın öbür gün seni arkadan vurmayacağının bir garantisi yok. C M Punk, Roman ona o kadar negatif şeyler yapmasına rağmen hani sonuçta ne olursa olsun ben buranın şefiyim baba. Ayağını denk al dedi. War Games'te kafesin içinde yaptıkları falan ki C M Punk da bir tık didişti onunla. <coughs> Sonra ama Roman'ın Roman'ı kurtardı. Roman'ı bildiğiniz tsunami'den kurtardı yani. Orada bir aralarında bir şey oldu. Bir saygı bilmem ne falan yapıldı. Ama Paul Heyman'ın biliyorsunuz ki ya C M Punk Paul Heyman'a bir şey söyledi. Bana bir favor, bana bir iyilik yapacaksın dedi. Şimdi bu ne? İleriye dönük. Bu benim için özelim diyor. Hiçbir zaman söylemiyor bunu. Peki bu favor, bu iyilik gerçekten de bir WrestleMania main event ise ne olacak mesela? Şimdi siz WrestleMania finalini Rock Cody ile yapacaksanız eğer, yapar mı? Yaparlar gibi geliyor bana. Roman'ı nerede kullanacaksın? Roman Reigns C M Punk yolu çok iyi olabilir. Hatta daha da ilgincini söyleyeyim mi size? C M Punk Paul Heyman'la heel olabilir. Paul Heyman'ın Roman'a ihanet ettiğini artık kabile mabile yok. Roman da kazandı. Tamam, şey, tek şef benim artık garantilendi. Okey falan. E bundan sonra artık kabile mevzusu olmayacaksa eğer, Bloodline olmayacaksa eğer, Paul Heyman ya Roman'a ihanet edip C M Punk'la beraber yürümeyi seçer ve bu favor'da WrestleMania main event'i ise yani ve oraya gidilen süreçte farkında mısınız bilmiyorum ama Roman'la Seth'in arası bile yapılabilir bu süreçte.
Seth çünkü öfkeli. Ya Seth bir şekilde Roman'la dedi şu bilmem. Roman'ın şu an Seth'e öfkesi sanki e, ya ikisi de birbirlerine karşı negatifler. Ama burada C M Punk sayesinde bu adamlar barışabilir bile, biliyor musunuz? Ya çok ilginç şeyler çıkabilir orada. Ya zaten bu adamların geçmişi var abi. Hatta C M Punk yarın öbür gün çıkıp derse Shield'ın kuruluşunda ben vardım falan filan diye. Ki zaten böyle bir şey var. Shield'ın ilk kuruluşunda C M Punk'ın parmağı var. Bak bir şey diyeceğim işte size. Şu an Rock'la Cody bu adamlar biz bunu yapacağız diyorlarsa bana bunu verirseniz ben pozitif bakarım. Yani C M Punk WrestleMania Main Event'i görmüş olur. C M Punk heel olmuş olur. Paul Heyman ihanet etmiş olur Roman'a. Roman da artık bu o redeem muhabbeti var ya, böyle bir şey. Ee, yani günahlarından arınır falan böyle. Seth Rollins de bir şeylere falan girişirler. Belki de bir triple threat'e evrilir, bilmiyorum ne olacak falan ama böyle bir hikaye benim hoşuma gider. Tabii öte yandan daha John Cena var, Randy Orton ne olacak ama Randy Orton da Kevin Owens'a gider diye tahmin ettiğim için şu an bunları konuşuyorum. Ki Cena ne olacak? O Cena Logan WrestleMania diyorlar. Onu mu yapacaklar acaba bilmiyorum. Ya adamın son WrestleMania'sında bir şey olması lazım. Bilemiyorum artık ne olur da. İşte bu hikaye, e, bunun haberleri çıkmaya başladı. Olabilir mi? Bunu mu düşünüyorlar acaba falan diye. Öyle bir yola girilirse bence güzel olabilir işte. Hani sizce? Ya böyle bir hikayede benim ilgimi çeker. Ben memnun olurum. Bilmiyorum. Sizin de fikirlerinizi çok merak ediyorum bu arada ya. Yani WrestleMania'da Roman Reigns C M Punk'a gidilirse sizin hoşunuza gider mi bu? Ya da kaçınılmazsa böyle bir durum sizce nasıl olmalı mesela? Benim anlattığım şekilde bir şey olsun. Bak gram gram şüphem yok kafamda. C M Punk yarın öbür gün heel olacak. Gram şüphem yok. C M Punk şu an performans verebildiği sürece bu süre zarfında heel olacaktır. Ve bunu Roman'a karşı yapması çok güzel olur işte. Yanında da Paul Heyman mesela. Beni heyecanlandırdı. Sizi bilemiyorum. Benim birinci tercihim olmaz. Ama ya birinci tercihim Roman'la Rock. Çok güzel bir hikayesi var. WrestleMania ön-, öncesinde bahsettim. Zaten bir hikayesi var. Akrabalık makrabalık bir şeyler falan ama WrestleMania kırkta yaşanan bir spear olayı var biliyorsunuz ki yanlışlıkla Roman spear yaptı Rock'a. Oradan yola çıkarak bir hikaye falan çizebilirsiniz ama hikayede şu olur gibi geliyor bana işte. Sen bana öyle yapmıştın bilmem ne falan deyip böyle hani çok aşırı derine inmelerine gerek yok. Çünkü insanlar zaten Roman'la Rock'ı istiyor, ben de onu istiyorum. Ama siz yok baba biz hikayeden gideceğiz. Zaten Rock'ı biz Cody'ye çizdik diyorsanız bana bu anlattığım hikayeyi içinde Seth'in de olduğu şekilde ee, duygusal dramalarla bir şekilde bağlarsanız var ya, bak çok güzel bir feud geliyor olabilir. Ben söyleyeyim size. Böyle bir şey olabilir. Ha, bilmiyoruz tabii şu an tamamen bunlar öngörü, tahmin, fantazi. Bu kadar yani. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Ben kaçtım. Fikirlerinizi merak ediyorum ama.